Arkadaşlar merhaba, iyi akşamlar. Bugünkü videomuzda yine kaloriferle alakalı bir video çekiyorum. Şimdi Ankara'da havalar 7 derece şu anda. Hava durumundan baktım 7 derece. Şimdi bu arabanın içinin ısınması için bazı arkadaşlar diyor ki 30 derece bile yeter diyor. Yani bir oda sıcaklığı olsa yeter diyor. Yani içinin ısınması gerekiyor diyor. Bence 30 derece az arkadaşlar. Arabanın içinde az. Şimdi ben bir test yapacağım. Daha önce benim videolarımda kalorifer peteği takmıştım ben. Ondan öncesinde araba soğuktu. Isıtmıyordu. Şimdi kalorifer peteğini taktıktan sonra bir de ısıtmasının kaç derece olduğunu göstermek için şöyle bir video paylaşacağım. Şimdi arabamız açtım ben. Araba şu anda soğuk. Şimdi kaloriferi açıyorum. Bir saniye. Videoda gözükmüyor da. 7.6 derece. Şu an buz gibi yani. Şu an buz gibi üflüyor. Elim dondu yani şu anda. 7.3. Ortalama 7 derece. Dışarıya bakalım. Dışarıdan ölçeceğim şimdi. Net olsun diye. Bir saniye. 5 derece yani çok da fark yok ama bazen belki ölçüm hatası verebilir yani cihaz. Bir daha bakalım. 6 derece gösteriyor. Yani ölçümden ölçüme fark ediyor da milimetrik değil yani. 5, 9, 6, 6,5 arası falan. Her ölçmemde farklı bir ölçü veriyor şu anda. Yani ortalama 6,5-7. Şimdi arabayı çalıştıracağım. Araba ısındıktan sonra Tabii benim nefesimle biraz daha ısındı. Yani çok az bir şey ısındı araba da. Şimdi ben arabayı çalıştıracağım. İbre en alttan 1, 2, 3. çizgiye geldiği zaman benim arabam ısıtmaya başlıyor. Daha doğrusu ısıtıyor yani. Çok güzel bir ısıtma veriyor şu 3. çizgide şurada. Şimdi oraya geldiği zaman bakalım şu an ne gösteriyor. Şu an burada. İkinci çizginin üstünde. Araba soğuk yani. Şuraya gelmesi lazım. Tabi daha ısındıkça, daha hararet yükseldikçe arabanın içi daha da çok ısınıyor. Şuraya kadar getirebilirim şu anda. Ama 15 dakika çalışması lazım. Bir deneyelim. Yani şu üçüncü çizgiyi az bir şey geçtikten sonra dereceyi bir daha ölçelim. Bakalım kaç gösterecek. Evet arkadaşlar, arabayı ısıttık şimdi. Bakın şu anda nerede? 1, 2, 3. Üçüncü çizginin üstünde neredeyse dördüncü çizgiye geliyor. Açalım bir. Açtık şimdi. Yenileyeceğim ben şimdi. Cihaz daha yeni yeni kendine toparlıyor. Sıcağı yeni algılıyor. Algıladığı için yavaş yavaş yükseliyor. Son birkaç sefer basmamdan sonra net ölçüyü verecek. Bak şu anda 42,5 derece, 43 derece. Cihaz daha yeni algılamaya başladı. Her basmamda farklı bir ölçü. En sonkinde bir yerde kalacak yani. Şu an 45 dereceye geldi. 45 derece civarında şu anda. Hala çıkıyor. Şu an bayağı bir sıcaklık vuruyor. Cihaz şu anda soğuktaydı. Kendini toparlayamadı daha. Yeni soğuktan sıcağa geçti şu anda. Bir daha basıyorum. Şu an arkadaşlar bu cihaz kesinlikle doğru gösteriyor. Bak şu anda kaldı yani 46'da kaldı. Hala da ısınıyor çünkü arabanın harareti daha da yükseldiği için nokta olarak yani anlık değişebiliyor. 47 dereceye geldi şu anda. Arabanın içi bayağı bir aşırı ısındı.
Şu an 47.1'de kaldı yani, bak şu anda dereceyi buldu. Tam ısıyı buldu. Bak şu an sürekli tekrarlıyorum. Hep aynı derecede kaldı. Sıcaklık gayet güzel. Çok güzel. Aşırı derecede güzel. Şu an yani tişörtle bile oturabilirsiniz. Ve bu hiçbir arabanın, hiçbir Broadway'in orta gözden sıcaklık vermez. Bu biz petek taktığımız için ortadan da sıcaklık vuruyor. Şu an geri 47'ye geçecek. 47'de kalıyor. Hala da çıkıyor yani. Şu an araba şu an fan çalışacak yani. Birazdan çalışacak çünkü 90'ı geçti yani. 48 dereceye geliyor yani. 50 derece neredeyse. Of. Şu an araba çalışır vaziyette yani. Şu an çalışıyor. O yüzden sıcaklık giderek artıyor. 50 derece neredeyse ısıtması var. Yani bu yeni bir arabalar için bile yani gerçekten güzel. Yeni bir arabayla kıyaslasam şu anda gerçekten aynı sıcaklığı verir yani. Arabam çok güzel ısıtıyor. Şu an birazdan fan çalışır yani. Fanın çalışması demek yani arabanın son haddine geldi demektir yani şu anda. Bir daha deneyeceğim. Şu an gözükmüyor da. Şu an 48, yani 49-50 civarında yani şu anda bir ısıtması var. 50 dereceye geldi şu anda. 50'yi de geçiyor. Sürekli ısınıyor şu anda. 50 derecede kaldı. Cihaz yani öyle bir dandik bir cihaz da değil. Güzel ölçümleri var. Sırf bu arabanın içindeki sıcaklığı ölçmek için getirdim. Bence muhteşem, muazzam bir sıcaklık var yani arabada.
Yani ısıtmamız bu şekilde. Şunu da söyleyeyim. Bazı arkadaşlar diyor ki işte bu araba nerede sıcaklık vermesi gerekiyor? Nerede harareti yükseliyor derseniz fanın tam bu üçüncü çizgiyi, şuradaki üçüncü çizgiyi, yani şu andaki gösterdiği çizgiyi bir tık geçtiği zaman fan çalışması lazım. Benim arabam fanı burada çalışıyor. Tam bir tık geçiyor, çalışıyor. Bazılar diyor ki şuradayken çalışıyor diyor. Onda bir hata var. Onda bir sıkıntı var. Burada çalışmaz. Fan çalışmaması lazım. Arabanın 90 derecesi burası. Burası demektir ki yani ortalama 70 derece civarı bir şey. Bir arabanın çalışması için ortalama 90 derece sıcaklığa ulaşması lazım. Şurada fan çalışıyor diyen arkadaşların arabasında sıkıntı var demektir. Hiçbir arabanın burada fanı çalışmaz. Ya müşürde bir hata var. Müşürü düşük derecelidir. Ya termostatı düşük derecelidir. Kesin mutlaka bir şey vardır. Çünkü ya da termostat bozuktur. Sürekli burada kalıyordur. Bu arabanın sıcaklığı buraya geldiği zaman fan açar. Bilginiz olsun arkadaşlar. Benden bu kadar. Arabanın sıcaklığını da gördünüz. Videolarımı izlemeyi ve takip etmeyi ve de abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşürüz.